Sosyal medyada kadın bedeninin sürekli ve abartılı bir biçimde teşhir ediliyor olmasının bütün toplumun e, psikososyal sağlığı üzerinde son derece olumsuz etkileri olabiliyor. Özellikle e, ergenlik dönemindeki ve genç yetişkinlik dönemindeki genç erkekler e, bundan e, daha olumsuz bir şekilde etkilenebiliyorlar. Bir kez belirli bir yöndeki bir içeriğe tıkladığınızda algoritmalar size sürekli o yönde içerikleri önermeye başlıyor. E, cinsel içerikli, kadın bedeninin yoğun bir şekilde teşhir edildiği e, içeriklere de bir kez tıkladığınızda yine size sürekli benzer yönde içerikler öneriliyor. E, bu büyük bir bağımlılık döngüsü ortaya çıkartıyor. E, beynin dopamin sistemi bozuluyor. Sürekli aynı yönde içeriklere maruz kalmak, aynı yönde uyaran bombardımanına maruz kalmak büyük bir zihinsel, e, bilişsel ve ruhsal yorgunluğa ve tükenişe sebep oluyor. Bu durum erkeklerin kadın bedenine yönelik gerçeklik algılarını tamamen bozuyor. Sosyal medyada karşılaşılan e, idealize edilmiş, filtrelenmiş görüntüler gerçek hayattaki görüntülerle örtüşmüyor. Ve bu durum e, insanların gerçek hayattaki partnerlerinden memnuniyetsizlik duymalarına, e, beğenmemelerine ya da gerçek dışı beklentiler içerisinde bulunmalarına sebep oluyor. Bu durum cinselliğin nesneleştirilmesine, kadın bedeninin, kadının e, ve ilişkilerin nesneleştirilmesine sebep oluyor. Erkekler e, kadınları ve kadınlarla olan ilişkileri son derece yüzeysel, derinlikten yoksun, sadece bedene indirgenmiş ilişkiler olarak algılıyorlar. Romantik ve cinsel ilişkilerde büyük bir tatminsizlik ortaya çıkıyor. Sosyal medyada sürekli daha fazlası ve daha iyisi bir seçenek olarak mümkün e, algısı ortaya çıkıyor. Bu da insanların derin duygusal bağlar kurma e, yeteneklerini ve becerilerini kaybetmelerine ve hep daha iyisini aramalarına sebep oluyor. Kadın bedeninin yoğun bir biçimde sergileniyor olması erkeklerin kendi bedenleriyle ilgili yetersizlik duygularını da son derece körüklüyor. O kadınlara layık olma baskısı erkeklerin e, öz saygı ve özgüven duygularını, öz değer duygularını zedeliyor. Genç erkeklerde bir maskülenlik kaygısı, bir erkeklik krizi baş gösteriyor ve e, erkekliği Bedenleri ve e, performansları üzerinden gösterme e, eğilimi ortaya çıkıyor. Bu durum öfke ve depresyona yol açabiliyor. İnseller, red pill gibi akımlara yönelim ortaya çıkıyor. Algoritmalar sürekli cinsel içerikli görseller sunmaya başladığında erkeklerin bütün zihinsel enerjisi, ruhsal enerjisi, dikkati bu yöne doğru kayıyor ve yaratıcılık ve üretkenlik e, gerektiren alanlara, derinlik gerektiren alanlara yönelmek yerine e, dikkat bütünüyle e, bu yöne kayıyor ve büyük bir zaman ve enerji kaybı ortaya çıkıyor. Peki ne yapmalı? Bu tip içerikler üretilmeye devam edilecek. Bu yüzden de dijital farkındalık son derece önemli. Bu konuda herkes kendisini eğitmeli. E, ne izlediğimizi, neden izlediğimizi, izlediğimiz şeyin bize e, ne değer kattığını e, konusunda farkındalık geliştirmeliyiz.